Coşmalı bütün halkı. Haydi, haydi gençler, haydi, haydi gençler, haydi.
Çok saygıdeğer Grup Başkan Vekilim, kıymetli Yiğit İl Başkanım, ilçe başkanlarım, çok kıymetli Ocak Başkanım, ablalarım, bacılarım, yiğit bozkurtlar, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ben İstanbul'da yaşıyorum, orada avukatlık yapıyorum ama buralarda büyüdüm. Yani bu binanın yerinde ne olduğunu bile biliyorum sorarsanız, öyle söyleyeyim size. Genel Başkanımız teveccüh buyurdular, MYK'ya aldılar ve parti meclisinde memleketime, vatanıma ve siz değerli ülküdaşlarıma hizmet için çalışıyoruz hep beraber. Ben sözü çok uzatmak istemiyorum. Kıymetli milletvekili adaylarımızın da belki söz verecek teşkilatımız, hepsini dinlemek isteriz. Bizim bir sloganımız var. Liderimiz dedi ki bizim sloganımız bizimle yürü Türkiye olsun. Neden bizimle yürüyeceklerini soruyorlar bize. Nereye gidersek gidelim. Diyorlar ki sizinle niye yürüyelim? Çok kıymetli ülküdaşlarım, inandığımız dinin peygamberi, 77 alemi onun için yaratan Yüce Allah onu bize peygamber olarak göndermiş ve demiş ki Müslüman'da üç vasıf bulunmalıdır. Bakın bu üç vasfın biri ikisi değil, üçü birden bulunmalıdır. Müslüman yalan söylememelidir. Müslüman emanete ihanet etmemelidir. Müslüman verdiği sözden dönmemelidir. Şimdi siz bu milletin birer mensubusunuz hepimiz. Ama ülkücüler bu milletin mayası. Biz daha ufacık çocukken anamız babamız bize bu üç şeyi beynimize nakşetti. Dediler ki bize oğul yalan söyleme. Vatanı, milleti emanet bil, kimseye peşkeş çekme. Dediler ki oğul söz kolay verme ama verirsen de dönme. Yani bu millet bizim saygıdeğer genel başkanımızla yürümeyecek de yalan, ihanet, her türlü melaneti yapanlarla mı yürüyecek? Ve hepimiz biliyoruz ki bu millet bizi imtihan etmez. İmtihana ihtiyacımız yok arkadaşlar bizim. Bizim büyüklerimiz, ağabeylerimiz, hemşerimiz, rahmetli başbuğumuz ne yaptı? Sehpalarda, tabutluklarda, zindanlarda, işkencehanelerde imtihanını verdi arkadaşlar. Bizim imtihan sıramız geçti. Geçmiş olsun bunlara.
Kayseri'nin önemini anlatmak istiyorum size. Kayseri, Ebu Feyz Elçi Bey diyor ki Kayseri'ye geldiğinde, ben de oradaydım. Küçücük bir çocuktum, liseye gidiyordum. Rahmetli başbuğumuz getirdi onu buraya. Sonra İsa Yusuf Alptekin'i getirdi. Türk dünyasını getirdi Kayseri'ye. Elçi Bey dedi ki, gördüm ki buraya geldiğimde Turan'ın başkenti Kayseri. Siz nerede yaşadığınızın farkına varmalısınız. Burası Turan'ın başkenti. Türkiye'nin başkenti Ankara, Turan'ın başkenti Kayseri'dir. Neden? Çünkü ülkücü hareketin menbaı Kayseri'dir, menbaı. Lideri buralı. Ve Genel Başkanımız, yolbaşçımız, dürüst lider Devlet Bahçeli bize Türk milletinin, rahmetli başbuğumuzun emaneti, omuzumuzun, başımızın tacıdır. Başbakan yapmaya, sonra da nasipse Cumhurbaşkanı yapmaya and içtik. Elimizden geleni yapalım, gerisini Allah bilir. Bizim Turan'ın başkenti yapmaya çalıştığımız Kayseri, bugünlerde bir takım unsurlar, bir takım ne belirsiz gruplar tarafından Kürdistan'ın sınırı ilan ediliyor. Baktınız mı haritalara? Diyorlar ki Maraş Kürdistan'a olacak, Malatya Kürdistan'ın olacak. Hayaller kuruyorlar arkadaşlar. Yani bunun çaresi, bunun karşısında duracak sizce kimler? Zannediyor musunuz ki bu salonun dışında ve bizim mensuplarımızın dışında bunların karşısında duracaklar var? Sizsiniz, biziz, başka kimse yok.
Ya abi hacı gönderiyorlar, hacı. Birer tane
<laughs> Doğru söylüyorsun abi. Biz bu Kürtlerle, bakın arkadaşlar, Kürtler bizim öz be öz kardeşimiz. Rahmetli başbuğumuz bize şunu söyledi hepimize. Dedi ki onlar ne kadar Türkse ben o kadar Türk'üm. Onlar ne kadar Kürtse ben o kadar Kürdüm. Bunu söylemek her yiğidin harcı falan da değil. Ama bizim Kürt kardeşlerimiz kimler biliyor musunuz? Yine başta söylediğim gibi 77 alemin onun nurundan yaratıldığı Peygamberimizin mezarının çiğnenmemesi için Medine müdafasını yapan Fahrettin'in yanındaki Türkler ve Kürtlerdir kardeş. Gazi Mustafa Kemal'in yanında düveli muazzama ilan eden İngiliz'in karşısında bizimle omuz omuza savaşan Kürtlerdir bizim kardeşlerimiz. Bizim kardeşlerimiz Bakü'de Bakü müdafasını bizimle yapan Kürtlerdir. Ve bu Anadolu coğrafyası Alparslan'ın kuyruğunu bağladığı atı, giydiği beyaz cübbesi, hani şimdi giyiyor ya birileri kefen, onlar memlekete kefen giydiriyorlar, kendileri kefen falan giymez. Onlar Gucci'den ve milyon dolarlık elbiselerden aşağı elbise giymez arkadaşlar. Kefeni Alparslan giyer, ülkücüler giyer, Mustafa Pehlivanoğulları giyer.
Ve yine o Kürtler 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı başladığında evindeki ekmeğini, tarlasındaki domatesini, karpuzunu, kavununu Taşucu iskelesine getiren Kürtlerdir bizim kardeşlerimiz. O yüzden Kürt meselesi yok. Mesele Kürt'ün meselesi. Kürt karar verecek arkadaşlar. Ya bizimle yürüyecek, yeniden Fahrettin Paşa'nın, Nuri Paşa'nın, Mustafa Kemal'in birliklerine katılacaklar ya da karşımıza geçip diyecekler ki biz sizden değiliz. Zaten biz bizden olmayanlar, biz de değiliz. Şükrü Paşa diye bir paşamız var, Edirne müdafasını yapan. Bu Alparslan'ın kuyruğunu bağlayıp atının girdiği, dua ettiği, Allah'tan niyaz ettiği, hakkımızda hayırlıysa kendi menfaatim için değil, senin dini mübinin istiyorum için istiyoruz bu toprakları diyen Alparslan'ın paşası Şükrü Paşa. Diyor ki arkadaşlar, saygıdeğer Bozkurtlar, ülküdaşlarım, diyor ki Edirne'de, eğer ben sağsam bu Yunan buradan geçtiğinde beni assınlar. Eğer ben öldüysem arkadaşlar, eğer ben öldüysem benim cesetimi çakallar, gözlerimi kargalar yesin diyor Şükrü Paşa. Bizim paşalarımız onlar. Bugünküler biraz iyi bakmak lazım. Vatan toprağı anlayışını kısaca özetlemek istiyorum size. Süleyman Şah'tan vazgeçti mevcut hükümet. Mevcut yasalarımız diyor ki, ben bir avukatım. Bugün arabanızı yanlış yere park etseniz, 2 ay vergi ödemezseniz ya kapınıza icra memuru gelir ya icra gelir, değil mi? Çünkü biz yasalara uymak zorundayız. Bizim boynumuzun borcu. Biz Türk'üz çünkü biz bu memleketin öz evladıyız. Bizim uymamak gibi bir hakkımız yok. Elektriğimizi tam ödeyeceğiz, vergimizi tam ödeyeceğiz. Mecburuz. Zaten anamız babamız bizi böyle büyütmüş. Onlar da burada. Bizi böyle büyüttüler. Fakat bunların böyle bir sorumluluğu yok. Bunlar ne dilerse yaparlar. Alaaddin'in cinli lambası gibi ellerini sürüyorlar, dilediklerini yapıyorlar. Ama karşısına Allah'ın adaleti çıkacak. Hep beraber göreceğiz. TCK 302 açın internetten, kanundan bugün de isteseniz bulursunuz. Diyor ki eğer bir kişi, grup vatan toprağını terk eder, bir başka güce devrederse bu bir vatan hainliğidir, idam cezasına hükmolunur diyor. Açık. Açık.
Yiğit bir savcı, yiğit bir hakim, koç gibi bir polis veya neyse güvenlik gücü bu sorunu çözer. Ama bizim kadrolarımız çözer. O yüzden bizim tarihe karşı sorumluluğumuz var. Bizim davamızın bize yüklediği çok ağır bir yük. Bu ağır yükü yaşamak ve bu ağır yükü taşımak öyle kolay bir şey de değil. 24 saat omuzlarımızda. Genel Başkanımız bizi MYK yaptı. Yemin ederim size uyuyamıyorum. Ne yapabilirim? Nereye gidebilirim? İl başkanım, Baki Başkan çağırır giderim. Başka il başkanlarım çağırır giderim. Başka çarem yok. Biz bu memleket için davamız bu, hizmet edeceğiz. Diyor ki 400 tane milletvekili istiyorum. Aslında orada bir sır var. Ne diyor biliyor musunuz? 100 istedi olmadı. 200 istedi. 200. 300 istedi olmadı. Şimdi 400'lüsünü arıyor. Niye? 100 yetmez ki. 400'lü olması lazım. Bugün böyle konuşacak. Ege'de başka, Van'da başka, Trabzon'da başka, Mersin'de başka, Kayseri'de başka. Ama bizim ne liderimiz, ne rahmetli başbuğumuz, ne de genel başkanımız, ben şahidim. Yarın hepinize soracaklar şahitlik eder misiniz diye. Acaba onlara kim şahitlik edecek? Hayatta hiçbir zaman iki yüzümüz olmadı. Bozkurt'un iki yüzü de olmaz. İstediğiniz kadar çabalayın. Sirkte bozkurt olmaz. Çobanda bozkurt olmaz. Kurt dağda olur, gerekirse de sefer eder. Hep beraber sefer edin. Allah yolumuzu açık etsin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sevgiyle çıkın yola, sevgiyle çıkın yola, çalışmak barış olsun. Öyle bir eselim ki, öyle bir eselim ki rüzgarlar barış olsun. Haydi, haydi gençler, haydi, haydi gençler, haydi, haydi.
Sayın Başbuğ Pınarbaşı'ya katılımlarından ve konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz Kayseri. 24.